Hepinize kocaman selamlar. Umut ediyorum ki hepiniz iyisinizdir. Malum geçmeye çalıştığımız bu kötü süreçte inanıyorum ki atlatacağız. Allah sabredenlerle beraberdir. Tabii ki hamdolsun her halimize. Biz kötüyüz demeye ne hacet? Çünkü orada çocukları görüyoruz. Filistin'de, Gazze'de masumları görüyoruz. Onlar ölmüyorlar, öldürülüyorlar. Bence terimlerimize de özellikle sosyal medyada dikkat edelim. Öldü değil, öldürüldü, katledildi. Tabii ki biz inananlar için orada vefat eden herkes, öldürülen herkes şehit hükmündedir. Şehittir Allah'ın izniyle. Fakat yine de bunu da böyle yumuşatmak doğru değil. Nasıl olsa şehitler. Onlar kendilerini kurtardılar demek doğru değil. Hayatımıza devam ediyoruz tabii ki bizler burada. İşimize gidiyoruz, yemeğimizi yapıyoruz. İşte günde 1-2 saat bakarsak haberlere bakıp Instagram'dan üzülüyoruz, ahlanıp vahlanıp hayatımıza devam ediyoruz. Böyle mi olmalı? Bizim gücümüz buna yetiyor. Başka yapacak neyimiz var ki? Ne yapabiliriz ki? Maddi manevi elimizden geldiği kadar destek oluyoruz. Ama artık gerçekten işi biraz ciddi boyuta taşıyalım mı lütfen? Beni biliyorsunuz, yaklaşık 2 yıl, 3 yıl mı oldu? YouTube'dayım, Instagram'da uzun yıllardır varım. Ve savaş olmadan önce de ben kendimi bildim bileli İsrail ürünlerini boykot ediyorum. Ve bundan dolayı da hiç pişman değilim. Hatta şunu savunuyorum. Hangi ülkeden olursa olsun ama özellikle Amerika ve İsrail. Arkadaş özür dilerim, bu arada belim rahatsız olduğu için bu şekilde oturamıyorum. Bacak bacak üstüne atmak zorundayım sırtımdan dolayı. Kusuruma bakmayın. Benden yaşça büyükler varsa affola. Bir de şöyle oturacağım, ne olur kusura bakmayın. Şimdi şunu anlatmak istiyorum ben. Bizim o kadar geniş bir mutfağımız var ki, o kadar güzel bir Türk mutfağımız var ki arkadaşlar, bizim doğudan batıya, Ege'ye, nereye isterseniz gidin. Yani o kadar güzel yemeklerimiz, kompostolarımız, meyve sularımız, kendi ürettiğimiz, evimizde annelerimizin ürettiği sıkma sularımız. Abi bize ne hacet Coca-Cola, bize ne hacet Starbucks, bize ne hacet İsrail'in Tursili, İsrail'in temizlik ürünü. Bu adamlar zaten kullandıkları içeriklerde de, ürettikleri içeriklerde de gerçekten sağlığa çok zararlı, çok zararlı maddelerle bu ürünleri üretiyorlar. Dilden dile özellikle Türk toplumunda şu yayılmış. Biz de arkadaşlarla oturduğumuzda konuşuyoruz. Örnek veriyorum, diyor ki arkadaşım, aa ama hiçbir şeyi Cif gibi temizlemiyor. Temizlemesin. Pisliğin içinde kalmıyorum ben. Gayet de güzel diğer ürünler temizliyor. O kadar güzel doğal ürünlerimiz var ki bizim. Türk üretimi olan, yerli üretimi olan. Abi bizim Domestos'a, Coca-Cola'ya, Burger King'e, McDonald's'a, bilmem nesine, Cif'ine, osuna busuna ihtiyacımız yok. Önce çocuklarımıza biz Sağlıklı besinleri aşılayacağız. Gidip de bir AVM'ye götürüp de buradan ne istiyorsan sana bunu alayım değil. Ben yeğenimle ayda 2 kere en az AVM'ye gidip vakit geçiririz Ömer Asaf'la. Şimdi Bilal de bize dahil oldu. Hep şunu söylüyorum. Dilediğini alma hakkına sahipsin. Ama ben sana istediğimi alabilirim. Burger King, McDonald's bunlara giriyorsak ben yokum teyzeciğim diyorum. Gizem Hanım sadece bu mu? Hayır. Hatta bugün ablamlarla konusu oldu. Ne tursile evime girer, ne temizlik maddeleri evime girer. Dün değil, ben kendimi bildim bileli özellikle evlendikten sonra anneciğim de çok kullanmazdı. Oradan belki de bana kaldı. Kızım ne olur İsrail ürünleri almayın derdi. Gerçekten iyi ki almamışım. Sadece ne için vicdan azabı çekiyorum biliyor musunuz? Starbucks'a çok sık gidiyordum ben. Arkadaşlarımla beraber. Çünkü orada gerçekten rahat ettiğimi düşünüyordum. Özellikle hani feraceli olduğum için diğer kafelere gittiğimizde burada illaki insanlar böyle bir bakıyorlar, rahatsız oluyordum. Ne yalan söyleyeyim. Biz de Starbucks'a gidiyorduk. Çünkü öğrenci topluluğu, kimsenin kimseyle işi yok diye. O kadar pişmanım, o kadar pişmanım ki gidip, bak itiraf ediyorum arkadaşlar, gidip oradan bir çay içtiğime, bir kahve içtiğime çok pişmanım. Bir daha mı tövbe. Onun dışında evime, yani bütün yüreğimle söylüyorum yani, onun dışında evime girdiyse de gerçekten bilmiyorumdur. Bilmeden almışızdır, öyle girmiştir. Ya da bir misafirim kola getirmiştir. Misafirime de hep söylerim. Bana gelirken kola falan fanta bilmem ne getirmeyin. Ben çünkü zaten evimde kompostomu size yapıyorum. Meyve suyumu size yapıyorum. Bizim ayranımız var, bizim şalgamımız var. Bizim o kadar güzel mutfağımız var ki. Nereden bulaştı bunlar bizim çoluğumuza, çocuğumuza? Nereden bu kadar bağımlılık, alışkanlık yaptı bizim çocuklarımız? Arkadaşlar senin çocuğunun, bizim çocuğumuzun burada midesine Coca-Cola girip oh rahatladım, serinledim, Doritos'u bilmem neyi yerken orada çocuklar katlediliyor. Orada çocuklar öldürülüyor. Allah rızası için şu boykotu bir gün, 3 gün, 5 gün değil. Savaş bitince tekrar kaldığımız yerden o insanların ürünlerini almaya devam ederek boykot edilmez. Boykot bir şeyi belirlersin ve onu uzun süre, hatta hiçbir zaman almazsın. Yemin ediyorum ki bakın Rabbim şahidim, evime girmiyor. Girmeyecek, giremez. Girdiyse de bilmeden evime girmiştir. Ben yakıtımı iki yerden alırdım. Çok nadir Shell'den ve Opet'ten. Çünkü Sakarya'da maalesef ki Aytemiz çok fazla yok. Ve Türk, ya böyle markası bilinmeyen petrol ofisleri var ama onlardan da tabii ki araca zarar gelmesin diye alamıyorduk. Bugün artık yakıtım bitiyordu. 4 tane Shell geçtim. Almadım. Dedim ki kalırsam da yolda kalacağım, hiç önemli değil. Binerim taksiye ya da yürürüm giderim evime, atlarım dolmuşuma. Gece olsanla alırız benzin, dökeriz arabaya. Bu. Arkadaşlar almayacağız, aldırmayacağız. Kocamıza, çoluğumuza, çocuğumuza almayacağız, aldırmayacağız.
Yani bizim için burada bombasız, rahat, o mis gibi evimizdeyiz, yemeğimizi yapıyoruz, çocuklarımız yanımızda. Bak benim yavrum orada kedim. Sağlıkla, huzurla, hayırla, savaşsız yaşıyoruz diye oradaki insanların o çaresizliğini, o özgürlük savaşlarını, toprak savaşlarını unutamayız. Yani ben bunu hep söyledim. Her videomda hemen hemen vardır. Allah rızası için yapın meyve suyunuzu evinizde, alın üzümünüzü, yapın hoşafınızı. Hoşaf mı diyorsunuz, komposto mu, meyve suyu mu diyorsunuz? Ne derseniz. Abi bizim sodalarımız var, bizim çam neydi? Çam kız mıydı, çam sakız mıydı? Hatta geçen gün bundan sonra gittiğim yerlerde biz zaman zaman dışarıda yemek yiyoruz. Çok yoğun çalıştığım için evde bazen yetişemiyorum, yapamıyorum. Oğuzhan'la gittiğimizde garson soruyor, ne içersiniz? Kola mı vereyim yemeğin yanına? Ne münasebet diyorum, şalgam ya da ayran. Ben bundan sonra sesli söylüyorum. Ben kolayı boykot ediyorum kardeşim. Ve kolanın veya işte herhangi bir İsrail ürününü ülkemde istemiyorum. Böyle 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 biz duyurabiliriz. Bakın o insanlar, ticaret helal midir? Peygamber Efendimizin hadisleri var biliyorsunuz. Ticaret helaldir ama ben helalime haram karıştırmam. Efendimin söylediği helale ben haram karıştırıp da masum çocukların, insanların katledildiği, kanının bulaştığı ürünleri almam, aldırmam. Yani biraz seviyorsak, biraz bakın bunun için Müslüman olmaya, mümin olmaya, inanmaya gerek yok. Hangi dine mensup olursanız olun. Abi orada canlar ölüyor, öldürülüyor, katlediliyor, yok ediliyor. Bir topluluk yok edilmeye çalışıyor. Düşünsenize bu böyle devam ederse Gazze diye bir yer kalmayacak. Gazze'li insan diye bir şey kalmayacak. Yani gerçekten çok üzülüyorum. Hayatımıza devam edemiyoruz ya. Evet diyeceksiniz ki Gizem Hanım, YouTube Amerika'nın, telefon, iPhone aynen Amerika'nın. Öyle bir hayatımıza girmişler ki yani bize de o üretim hakkını vermemişler aslında. Yani bu konu açıldıkça açılır, bu konu uzadıkça uzar. Ama elimizden geldiği kadar, abi ben de diyorum ki ben de onların kanallarıyla onları boykot ediyorum. Onların kanallarıyla hiç utanmadan, hiç çekinmeden onları boykot edip konuşuyorum. Bu da benim işime gelir. Bakın kaç kişiye ulaşıyoruz burada. Elimden geldiği kadar duyuruyorum. Ben şunu YouTube'da olduğum süre zarfından beri Instagram'dan Gizem abla artık kola almıyoruz, evimizde ayran içiyoruz, ya bize önerdiğin kompostoları yapıyoruz. Ben Instagram'da da çok paylaşıyorum. Yani yaptıkça paylaşmaya çalışıyorum. Çok da sık yapıyorum. Abi bizim soslarımız var, bizim turşularımız var, bizim ya biz daha ne isteriz? O kadar geniş bir mutfağımız var. Biz üşenmekten, tembellikten o kadar alışmışız ki git al, getir, yedir çocuğa. Hayır, bundan sonra yok. Bundan sonra yok. Ne olursunuz.
Gerçekten Allah rızası için evimize sokmayalım, sokturmayalım. Boykot nasıl yapılır? Boykot böyle yapılır. 3 ay, 3 hafta, 3 gün, 3 saat almadan durayım, sonra devam ederim değil. Evimi en güzel onların ürünleri temizliyor değil. En iyi tursil onların değil. Bu toplumda böyle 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 yayılmış. Size çok kısa bir anımı anlatacağım bir İsrailli hanımefendiyle. Bir gün benim Sapanca'da otururken güzel bir Kur'an kursu sohbete davet etti. Davete icabet ettim. Kalktım gittim. Orada bir hanımefendi yanıma geldi. Sarışın, renkli gözlü, çarşaflı. Dedi ki ben dedi buraya İsrail'den geldim. Ben tabii bir şok geçirdim. Anlayamadım dedim. Ben dedi kökenim Çerkez. İşte zamanında atalarım İsrail'e yerleşmiş. Biz İsrail'de yaşıyoruz. Peki dedim senin şu an sen inanan bir insansın. Çarşaf giymişsin. İsrail'de ne işin var? Boykot ediyor musunuz? Orada memnun musunuz? Sen aynı secdeye yatıyoruz. Orada da Gazze'li, Filistinli kardeşlerimiz var. Aynı Allah'a iman ediyoruz. Sen ben İsrailliyim diye ama tabii o bana göğsünü gere gere söylediği için ben direkt bu konuya girdim. Ben dedi gayet hayatımdan memnunum. Ben dedi İsrail hükümetini seviyorum. İsrailleri seviyorum. Bize dedi hiçbir zararları yok. Orada çocuklar işte askere polise taş attığı için savaş oluyor. Döndüm ve sadece ona şu soruyu sordum. Seninle ben aynı Allah'a inanmıyoruz ama senin burada ne işin var? Senin benim ülkemde ne işin var? Yemin ediyorum size kıpkırmızı oldu. Kalktım sohbetten ve oradaki hanımefendilere dedim ki bu hanımefendinin olduğu ortamda ben olmam. Çünkü bakın değişir miydi düşüncesi evet ama bildiğiniz orada acı çeken çocuklardan mutluluk duyan bir yüz ifadesi vardı biliyor musunuz? Yani biz her yerde belli edeceğiz. Ben bu olayı yaklaşık 4-4,5 sene önce yaşadım. Belki beni sohbete davet edenler bu videomu izlerler ve gecesinde telefonum çaldı. Sohbete davet eden hanımefendi aradı. İşte özür diledi, helallik istedi. Hani biz dedi hiç sormadık. Nasıl sormazsınız? Ben İsrailliyim deyince o sorunun, o konuşmanın devamı nasıl gelmez? Hiç mi üzülmüyoruz? Hiç mi canımız yanmıyor? İnsanlar özgürlüklerini, vatanını kurtarmaya çalışıyor. Biri taş atıyor, diğerinin elinde taramalı, pompalı bilmem ne tüfek. Hiçbirinin de ismini bilmem. Allah da bildirmesin. Yani ne olursunuz güzel boykot edelim. Sizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın inşallah.